Unit five. Imperative Sentences.
Emir cümleleri.
Sit down. Thank you.
Oturun, teşekkür ederim.
Birinden bir şey yapmasını istediğimizde
Imperative sentences.
yani emir cümleleri kullanırız. Emir cümleleri oluşturmak için tek yapmamız gereken fiili cümlenin başına getirmektir. Örnekleri inceleyiniz.
Drink milk.
Süt iç.
Stay in bed.
Yatakta kal.
Take this medicine.
Bu ilacı al.
Brush your teeth.
Dişlerini fırçala.
Wash the vegetables.
Sebzeleri yıka.
Clean the floor.
Yeri temizle. Olumsuz emir cümlelerinde ise fiilden önce kullanırız.
Don't.
Örnekleri inceleyiniz.
Don't drink cold water.
Soğuk su içme.
Don't eat too much.
Çok fazla yemek yeme.
Don't drink Coke.
Kola içme.
Don't eat fast food.
Ayaküstü yiyecekler yeme.
Don't touch hot pots.
Sıcak tencerelere dokunma.
Don't eat too much chocolate.
Çok fazla çikolata yeme.
w w w dot fanienglish dot com.
Repeat after the sound, please. Drive carefully.
Dikkatlice sür.
Don't eat unhealthy food.
Sağlıksız yiyecekler yemeyin.
Be careful.
Dikkatli ol.
Don't burn your finger.
Parmağını yakma.